Herkese merhaba. Bugün bebekler için güzel bir çorba tarifi hazırladık. Öncelikle malzemeleri sayalım. 1 yemek kaşığı irmik, 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet orta boy rendelenmiş havuç, 1,5 yemek kaşığı kadar 2 kere çektirilmiş kuzu kıyma. Kıymayı 1-2 yemek kaşığı kadar suyla güzelce pişirelim. Pişmiş kıymanın üzerine zeytinyağını, pirinci ve kırmızı mercimeği, irmiği, daha sonra da rendelenmiş havuçları ekleyelim. Üzerine 2 su bardağı su ekleyelim. Daha sonra güzelce kaynamaya bırakalım. Ben suyu soğuk ekledim. İsterseniz robottan da çekebilirsiniz. Ben böyle taneli vermeyi tercih ettim. Su miktarını artırıp azaltabilirsiniz.